احنا استحقينا هاي القوة. لو كنت أعيش نفس حياته، أحلم نفس حلمه، وهذا الشي راح يقويني.
Artık burası bu bizim neden geldiğimizi çok iyi biliyorsun. Bizim kurallarımız bir insan üzerinde güçlerini kullan ve cinleri yenmeye çalıştığını biliyorum. Sana suyu sana bir parçası olmaya çalışıyorum. Sen kimseye yardım edemezsin. Kitabı bırak. İnsanlarla aramızda bir çizgi var. Güvenli bir yer. Onu bozuyorsun Melez. Cine geliyorsun. Keşke kalbinin atışını hisset. Keşke leş ayran gibi sen ölüm kokunu hissedebilirsin. Şuraya bak. Leş gibi insan kokuyor. Sen de burada onlar gibi konuşuyorsun. Onlar gibi yaşamaya çalışıyorsun. Ama sen onlar için bir hiçsin bana gücünü kullanamazsın. Bu aradaki perdeye zarar bunun bedelini çok ağır ödersin. Biz cinler bu dünyadaki en yüce, en değerli varlıklarız. Ama sen bizi insanların gözünde küçük düşürüyorsun. Ölüm senin.
Kitabı bırak!
Sen kim oluyorsun da benim gücümü sınıyorsun? Seni yok ederim. Varlığın elimde. Kitabı bırak Melez. Sana acıyorum. Aptal. Şuraya bak. Leş gibi insan kokuyor burası. Burası vadini doldurdu. Şimdi benimle cine geliyorsun.
أنا أقوى واحد بين الجن، وأنا استحقيت هذه القوة بقوتي السحرية، ولو كانت حياة مهام إلي لا أعلم نفس علمه، وهذا الشي راح يقويني ويقويكم لكم يا جماعة.
Abi aşağıdaki evlere de baktık. Yok, kaçmış galiba.
Kaçtığını düşünmüyorum. Muhtemelen başka bir planı var. Ama bu sefer oyunu biz oynayacağız.
Abi bunda kaydeder bir şey yok.
Bana bir kalem bir kağıt getirin.
Tamam abi.
Bana telefonunu verir misin? Bana telefonunu verir misin?
Toparlanın, işimiz bitti. Hadi! Kızı arabaya kadar eşlik edin. Hadi!
Kalk! Kalk!
Yürü.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız.
Çok korkak bir babam var biliyor musun? O arkadaşın da senin korumalığını mı yapıyor? He? <laughs> Yok hani ikisi de çok götlek çıktı da. Bari bir tanesi adam çıksaydı ya. Çocuk gibi kedi kovalamacı oynuyoruz. Hiç heyecanlı değil. Korkaklar. Adam mısınız lan siz? He? Adam mısınız? Seninle son bir oyun oynayacağız. Duydun mu beni? Son bir oyun. WhatsApp'tan sana birazdan bir konum atacağım. Oraya geleceksin. Anladın mı beni? Oraya geleceksin. O götlek eteme de söyle. Gelirken benim paramı getirsin. Duydun mu beni? Duydun mu? Kapat şimdi. Barış şu herife bir konum atın.
Tamam abi.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Daha siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Benim nasıl bir adam olduğumu bilmiyorsunuz. Ama hepinizi adam edeceğim. Göreceksiniz. Hepinizi adam edeceğim.